Herkese merhaba, kanalıma hoş bulduk. Yalı Çapkını yirminci bölüm kamera arkası görüntüleri geldi. Setimizden yepyeni çekimler devam etmektedir. Neler baş veriyor? Yeni oyuncu da sette görünüyor arkadaşlar. Yepyeni eğlenceli kamera arkası fotoğraflarını sizlere de sunmaktayım. Hiç görmediğiniz çok olay yaratıcı kamera arkasını sizlere aktarmaktayım. Diziden en son görüntüleri sizlerle de bölüşüyorum. Yeni görüntüleri haberdar olmayı unutmayın. Kanalıma geçit edip abone olursunuzsa sevinirim. Beni izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Teşekkür ederim.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.